Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle ne videosu çekiyoruz? Car Parking'de taksicilik yaptım. 21. bölümüyle karşınızdayım. O zaman hiç vakit kaybetmeden videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, videomuza başladık. Bugün sizlerle Ford Ranger ile birlikteyiz. O zaman hiç vakit kaybetmeden işimize başlayalım. Hemen şurasıymış zaten. Hop. Gel kardeşim. Yolumuz bayağı uzun da bunun drift şeyi mi açık diye baktım da değilmiş. Arkadaşlar normalde sırada şey vardı. Formula 1 aracı ama ona yani olmuyor. Olmuyor bildiğiniz gibi tek kişilik o. Tek kişilik olduğu için Ford, sıradaki arabamız Ford. Şöyle sollayalım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bu seride bitiyor yani. Bir tane mi iki tane mi ne araba kaldı. Sıradaki seri ne olsun Car Parking'de? Car Parking olmaya da bilir yani. Bas bas. Neyse bu şeyde sollanmayalım. Çok kasıyor gibi arkadaşlar oyun. Ne oluyor? Hadi be kardeşim, basın azıcık. 60'la gidiyoruz bak.
Hop. Güzel bir sollama yaptık. Allah karşıda gene var. Çok pardon. Neyse burada sollamayalım da. Ne yaptınız? Lan ben yanlış gidiyormuşum ki zaten. Ay yanlış gidiyormuşum ki zaten. Daha yeni fark ettim arkadaşlar. Siz de söylemiyorsunuz yanlış gidiyor diye. Ben yeni fark ettim arkadaşlar. İyi ki de haritaya bakmışım. Allah şöyle. Bas lan bas. Buradan gelecekmişiz. Ben nasıl unuttum? Bas lan bas. Ben iki dakika bak kardeş. Oy. Yanlıyor ha. Güzel yanlıyor. Çık lan çık. Niye patinaj çıkıyor? Onu da bilmiyorum arkadaşlar ama Allah kardeş kusura bakma. Lan, oyun çöktü. Bas oğlum bas. Buradan döneceğiz herhalde bu yoldan da. Genelde öyle oluyor. Biz yine yavaş gidelim de. Buradan gel aynen döneceğiz. Selamünaleyküm. Burada basmak çok mantıklı değil ama basıyorum. Nedenini ben de bilmiyorum. Zaten bu dağ arabası arkadaşlar. Bas kardeşim bas. Bas korkma.
Şurada dönelim arkadaşlar. Hop. Ve sağ salim geldik arkadaşlar. O zaman şimdi hadi videonun bitişine geçelim. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın.